Bugün sizlerle birlikte oyun e, Roblox çekeceğiz. Yani hmm, ne oynayabiliriz ya? Bak o oyunun adı, benim oynadığımın oyunu adı Jean Polat Mürekkep Oyunu adı. Sonra cima ne oynasak ki? Dur bir dakika, Zeynep Ada Cinayet Gizemi oynuyor ya. Ya bir Zeynep Ada oynayamıyorum. Acaba Zeynep Ada'ya videodayım deyince ne nasıl tepkisi olacak çok merak ediyorum. Evet, bakalım Zeynep Ada nerede? Zeynep Ada nerede lan? Dur Zeynep Ada'ya bakayım bir. Zeynep Ada hareket etmiyor. Zeyno. Da da Le Mobizenle video. Arada Mobizenle video çekiyor. Tepkisi nasıl olacak? Şu an o, onun, onun da kanalı var bu arada. Onun, onun kanalının adı Utangaç Ben birisi. Diğeri de o, Zeynep Oyunda. İkisinin ikisinin ikinin de adı Ze, Zeynep Oyunda. Yani. O, o ne? Allah. Lan öldüm. Of. Of ya. Neyse Zeynep Ada. V S atak diyor. Yok ya. Evet bakalım bakalım. Katil dondurmaymış o. Yok dedim. Bıçaklandı Zeynep Ada. Hadi Şerif yaparsın. Umudumuz sende.